Yeni <laughs> <laughs> boyunumda... bir isim var Galaklar kanalımızda. Parası konserde. 10 Kardeşlerin bacaklarını var, sağ taraf Yala ve yapıştır tek topu ondan. Sokakta... Abi sarışın kızlar ekti. Et yan Sarışın kızlar nerede? Abi sarışın kızlar eklesin. Aynen abi. Yine kafemdeyiz Artık Karadeniz'den bir tane adam getirdim. Otlu'yu bıraktık. Ben bu son Burada Şamil var. <laughs> ben varım. Video özlü bir söz bırak Şamil. Konuş artık. Nereye dönersen dön götün arkamdadır. Arabiden ye. Aynen öyle. Hopuştan <laughs> bir söz bırak Bir, bir dakika. <laughs> Ağaca sormuşlar en çok neden kokarsın diye. Balta demiş. Niye? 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 <laughs> Selmen çivni olsa falan filan demiş. Kökü benden <laughs> falan filan Aynen neler, neler yapıyor piçler? Bunu bunu Onu beğenmedim. Sen sen beğenmedim. beğenmedim. Sen de beğenmedin. Sen de beğenmedin. Abi beğenmedi. Ben azıcık yap insan. Ben azıcık yap insan. Evet sen de. Kim lan sen? Çok zor <laughs> ya. <yoo>. Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Güzel gün. yo. Şamil sezonu üçlükle başladı. <laughs> Bakalım nasıl yapacak. O aç ağzını, aç şöyle bir sokum yaptım sana. <gülüyor> <gülüyor> Oha. Yanımda Bahçeşehir Üniversitesi Gastronomi. Tonti Dayı 18800 Gerçek kariyeri basketboldu ama biraz başarısız oldum Nereydi abi? Söyleyebilir misin? Galatasaray misiniz? Tutti Frutti Ekstra'nın Gazoz'u Gazoz oh, 18000 gelmiyor Elanyamız var Kombo Admini. 18747. Yani, Kanka. Bir söz söyle. 2000'e 2000 diyorum. <gülüyor> <gülüyor> Video özlü bir söz söyle. Fakir ağaç dikmişler gölgesinde sikmişler. Bu saat dolma bu çocuk. Sen söyle Ahmet Efe. Hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Bu olmadı. Kanka. Ee, biraz bize Emrullah Cihat Işık'tan sözler söyle. Amına koyayım aklını sağa koyarak. Aynen. Başka ne olur Tam bir pilavı. Yani akıl <laughs> <çok> olmadan <laughs> oynasın benden sorun. Bir de airball servis satışı böyle. Ha ha ha. biz you. Ben barışı konuyum. Oha. Hayatı böyle ne? yaşıyor. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela. Yedin ben lan. Canım. Ağzın yanmıyor mu? Ben bunu çok seviyorum. <laughs> Cidiz, okay. Dedi bana baba kıyafede nerede? Dedi pompala beni hemen yerde Benim evde yine açıktı perde Tüm bunları izledim hale